Uykuya dalmakta zorlanıyor musun? Günümüzde birçok insan, stres ve günlük hayatın temposu nedeniyle uyku problemi yaşıyor. Ancak düzenli ve kaliteli uyku sağlığın için büyük önem taşır. Uyku eksikliği odaklanmayı zorlaştırır, duygusal dalgalanmalara yol açabilir ve genel sağlığı olumsuz etkileyebilir. Neyse ki bu sorunu çözmek için etkili bir teknik var. Bu yöntem, askeriyede de kullanılan ve 2 dakika gibi kısa bir sürede uykuya dalmanı sağlayan özel bir tekniktir. Askerler, zorlu görevlerde dinç ve verimli olabilmek için yeterli uyku almak zorundadır. Büyük savaşlarda uykusuzluk nedeniyle ciddi hatalar yapan askerler için geliştirilen bu teknik, herhangi bir ortamda hızlıca uyuyabilmeyi mümkün kılar. Bu yöntemi uygulamadan önce dikkat etmen gereken bazı önemli noktalar var. Odanın uyku için uygun bir ortama sahip olduğundan emin ol. Gürültü ve fazla ışık uykuya dalmanı zorlaştırabilir. Eğer tamamen karanlık bir ortam seni rahatsız ediyorsa, düşük yoğunluklu kırmızı ışık tercih edebilirsin. Oda sıcaklığı da önemli bir faktördür. Uyku için ideal sıcaklık 18 derece santigrat civarında olmalıdır. Aşırı sıcak veya soğuk ortamlar uykuya dalmanı zorlaştırabilir. Uykuya dalma tekniği: bir rahat kıyafetlerini giy ve yatağına uzan. 2 Yavaş ve derin nefes almaya başla. 300 kaslarını gevşet, alnını, çeneni ve göz çevreni rahatlat. 4 Omuzunu olabildiğince aşağı indir ve kollarını serbest bırak. 5 Bacaklarını gevşeterek ayak parmaklarına kadar tüm gerginliği at. 6 Zihnini boşalt ve kendini sakin bir doğa ortamında hayal et. Örneğin, dingin bir göl kenarında uzandığını veya siyah bir hamakta dinlendiğini düşünebilirsin. 7 Eğer düşünceler zihnini meşgul ediyorsa, 10 saniye boyunca düşünme, düşünme, düşünme diyerek zihnini boşaltmaya çalış. Bu tekniği düzenli olarak uyguladığında uykuya dalma sürenin kısaldığını ve daha kaliteli bir uyku deneyimi yaşadığını fark edeceksin. Şimdiden iyi uykular.